Sevgili dostlar merhaba, hoş geldiniz. YouTube kanalımızda sizlerden gelen istekler ve beklentiler doğrultusunda ufak değişikliklere gitmeye karar verdik. Ufak tefek konuklar alacağız zaman zaman, konusunda uzman, konusunda kendini yetiştirmiş, yıllardır konusuna kendini emanet etmiş dostlarımızla, hocalarımızla birlikte olacağız. Bugünkü konuğumuz uzman psikolog sevgili Zeynep Doğruyol. Sevgili Zeynep'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, ben iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler.
Davetimizi kırmayıp geldiğin için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Zeynep'ciğim, bugün birazcık konuşmak istediğim konu senin uzmanlık alanınla e, çok ilgili. Tetikleyicilerden bahsetmek istiyorum. İki çeşit tetikleyiciler var biliyorsun. Biri bize geçmişten gelen anılarımızı hatırlatan, biri de bize ilham veren, geleceğe götüren tetikleyicilerimiz. Geleceğe götüren tetikleyicilerle ben daha çok ilgileniyorum biliyorsun.
Evet.
Bununla beraber dostlarımızın merak ettiği bir konu. Seninle bu konuya aydınlık getirmek ve şık bir sohbetle herkesi inşallah bu programın sonunda buradan mutlu yolculamak istiyoruz. Öncelikle ufak bir açıklama yapayım. Zeynep kendi konusunda uzman, on yıldır uzman psikologluk yapıyor. Masterlı, musturlu bir psikolog. Bunu özellikle söylüyorum. Şu anda size geçmişten gelen tetikleyicilerimizden bahsedecek. Sizi nelerin tetiklediğiyle ilgili ufak tefek konuşmalarımız, sohbetlerimiz olacak. Birçok insanı bazen kuş sesi, bazen deniz sesi, bazen duyduğu bir başka insanın sesi, arkadaşının söylediği bir söz ta uzaklara götürebilir. Şimdi bütün hocalarımızın üzerinde durduğu tetikleyicilerinize dikkat edin konusunu birlikte Zeynep'le açıyor olacağız. Evet Zeynep'ciğim, seni dinliyoruz. Söz sende.
Ee, merhaba tekrar. Ee, tetikleyicilerden bahsettik. Ee, tetikleyicilerin hem e, olumlu, olumsuz veya e, ilham verici, yani ileriye götürücü olduğundan e, zaten bahsettiniz.
Hı hı.
E, sizin ilgi alanınız da aynı şekilde ileriye götüren e, tetikleyiciler, yani olumlu tarafta olan tetikleyicilerden ilk başta başlamak isterim. E, şöyle ki e, dediğiniz şey çok doğru e, hocam. E, Bir kuş sesi, bir sevdiğiniz müzik sesi, belki size nostaljiyi getirecek olan, e, herhangi bir ses, müzik, e, o ortamda olan koku, o ortamda olan, e, kişiler, e, veya herhangi bir farklı bir yerde olmak bile, e, bizim, e, aslında aklımıza ve bedenimize kayıt olarak gelir.
Hı hı.
E, o andaki o güzellik, e, bize, e, daha sonra tekrar bir radyoda, işte arabayı sürerken veya herhangi bir şekilde yolda yürürken bir yerde duyacağımız müzik bizi tekrar o, e, kokuya, tada ve duyguya getirebilir. Çünkü o bizde güzel bir şekilde kayıt olmuştur. E, bir de, e, ileriye götüren, e, destekleyici şekilde ilerleyen tetiklemede, e, aslında burada birazcık ilhamı, e, ön plana çıkarmak isterim.
Hı hı.
E, bu da bizim aslında ileriye götürücü, motive edici ve harekete geçirici şekilde, e, bize sirayet eder.
Evet.
E, bununla beraber harekete geçmek için aslında çok güzel de bir neden verir.
Yani diyorsunuz ki ilham veren tetikleyicilerimiz bizim performansımızı arttırır, endorfinimizi yükseltir ve bizi A noktasından B noktasına giderken muazzam bir şekilde lokomotifin içinde olmak istediğimiz noktaya doğru harekete geçirir.
Yükseltir, B noktasına götürür.
E, bu müthiş bir şey o zaman. Tetikleyicileri kendi isteğimize göre kullanabilirsek, kendimize çevirebilirsek ve bunu kullanabilirsek hayatımızda bu bizim için çok büyük bir avantaj.
Kesinlikle. E, etrafımızı pozitif, e, pozitif düşüncelerle demeyeceğim. Sadece pozitif düşünce tek başına çalışmaz ama, e, kötü bir bizim adlandırdığımız aslında bizim ona isim verdiğimiz bir, e, ne derler işte zor durumlar diyelim.
Evet.
E, zor durumlarda bile pozitif tarafta kalarak aslında biz kendimizi tetikleyebiliriz. Mesela her şarkı aslında, e, işte aşkı anlatmaz. Bazı şarkılarda acı tarafından gelir değil mi?
Evet.
O bile bir ilhamdır aslında. O acıdan ilham almaktır. İşte önemli olan buradaki o tetikleyiciyi, yani, e, pozitif olan taraftaki tetikleyiciyi alıp aslında burada üretken, üretkenlik üstüne devam etmektir.
Yani yaşanan şeyin içerisindeki iyiliği görebilmek aslında bir nevi tetikleyicilerimiz.
Kesinlikle.
Yani bu bizi güzel anlamda da tetikleyebilir. Evet, geçmişe de götürebilir. Geçmişe götürdü, götüren tetikleyicilerden de ben şundan yana hep bu şekilde konuşuyorum. Geçmişe gittik, geçmişte bir anımız var mesela. Tamam, geçmişi unutun, geçmişi silin. Evet, geçmişi hatırlamak bize hiçbir fayda sağlamıyor. Bu artık kesin, bunu hepimiz biliyoruz.
Kesinlikle.
Geçmişe üzülmek bizi hiçbir şekilde bir yere ilerletmiyor. Tamam. Ama burada tetikleyicimiz geldiğinde, o yaşadığımız ana gittiğimizde biz o anı yaşadık ve bir daha yaşayamayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bu doğru.
Hı hı.
O anın içerisinde kendimize aldığımız, kendimize çıkardığımız bir ders var ise bu bizi kişisel gelişimimize A noktasından B noktasına giderken çok güzel teşvik edecek.
Kesinlikle.
Bu bağlamda geçmişi hatırlatan tetikleyicilerimizi, evet o anı hatırlayıp üzülmek, dövünmek, kendimizi parçalamak yerine o andan ders çıkarabilirsek o tetikleyici bize ilham bile olabilir.
Evet. Kesinlikle. Aslında bunu üretici tarafına almak gerekiyor. Mesela bir resim yapabilirsiniz bununla alakalı, e, bir şiir yazabilirsiniz, bir şarkı sözü, çoğu aslında hatırı sayılır, e, şarkı sözleri de aslında hani geçmişte yaşanılan şeylerle alakalı yazılabilir ve bunu aslında bir şekilde siz e, dışa vurursunuz. Dışa vurum şeklinde gelebilir ve bunu aslında e, orada yaşa, yaşar ve bitirirsiniz. Onu kafanızda yaşamak yerine aslında bir dışa vurumla bunu aslında bir sonsuzluğa da bırakabilirsiniz. E, o konuda bu şekilde de çalışabilir ilhamlar.
Şimdi biliyorsunuz ben de kartlarla dışa vurumda bunu yapıp hani e, çok kullanmayı da seviyorum. Tetikleyiciler kartlarda çok güzel çıkıyor. Ama biliyorum ki siz de bunu sanat terapisiyle çok güzel yapıyorsunuz. Deneyimledim. Ee, birkaç seferinde de hatta şahit oldum, yanınızda e, oldum. Birazcık sanat terapisinden bize bahseder misiniz?
Evet.
Onun içerisinde çünkü kartlarla dışa vurumu da e, anlatacağız. O da geçecek içinde.
Kesinlikle onu da kapsıyor. Doğru.
Bir, bir bakalım sanatla dışa vurum nedir? Bizi bir aydınlatın lütfen.
Sanatla dışa vurum tabii ki. <laughs> Seve seve. <laughs> Ee, şöyle ki e, sanat terapisi aslında bir dışa vurum şeklidir.
<laughs>
E, sanat terapisinde aslında çok da köşelerimiz ve çerçevelerimiz yok.
Hı hı.
E, hangi boyayı kullanmak istiyorsa, hangi rengi kullanmak istiyorsa, e, çok da bir e, hani kapalı uçlu yönergelerle beraber değil de orada ona çağrışım yapacak olan şeyleri çağırıp aslında onu bedeninden bir şekilde dışa vurum yoluyla e, oraya e, sergilemek, oraya resmetmek veya oraya onu aktarmak. E, bu çok önemli bir şey. Bu hatta travmaları çözerken bile aslında işe yarayan bir enstrüman olarak kullanılabiliyor.
Ha.
E, o yüzden e, çoğu insan söyleyemediği, içinde bastırdığı, belki içe dönük taraflarında e, bazı sakladığı şeyleri orada sözle beraber çıkarmak yerine e, bunu e, bir şekilde renklerle Ve e, kendi kendi koordine ettiği, işte beyin ve fonksiyon olarak koordine ettiği e, haliyle aslında bunu çok güzel açığa çıkarabiliyor. Böylelikle hem e, kendini anlatma şansı sözlerle de tabii ki olabilir ama o şekilde hem utanma sıkılma olmadan, ondan çok da bir anlam çıkarmadan aslında kendini ifade edebiliyor. Zaten kendini ifade edebilmek de çözülmenin e, bir şekli oluyor.
Tabii ki. Biliyorsunuz bizlere gelen kişiler zaten belli bir zümreye erişmiş, belli bir e, düzeyde kendilerini yenilemek isteyen, kendilerini fark etmek isteyen insanlar bizlere geliyor. Sanat terapisinde bu kişilerin hiçbir şey düşünmeden, kısıtlama olmadan, geçmiş gelecek kaygısı yaşamadan ya da ayıp dediğimiz, toplumumuzun ayıp olarak algıladığı, kimseye söyleyemediği, bahsedemediği şeyleri sanat terapisinde ve kartlarla dışa vurumda çok kolaylıkla ortaya çıkardıklarını fark ettim ben.
Hı hı. Hı hı.
Bunu kullanmak, bu enstrümanlar bizim çok işimize yarıyor biliyorsunuz o görüşmeler esnasında.
Kesinlikle.
Bunları kullanabilmek, onların o tetikleyicilerini fark ettirip aslında tetikleyicinin iyi yönde kullanılabileceğini onlara fark ettirebilmek, kişiye bunu empoze edebilmek bu kartlarla dışa vurumda ve sanat terapilerinde bence çok mantıklı ve etkili bir şekilde kullanılabiliyor.
Kesinlikle öyle.
Bu yönden sizi tebrik ediyorum.
Ben de sizi tebrik ediyorum hocam.
Çünkü çok hassas bir e, hassas bir konu.
<chuckles> Evet.
E, insanların kendilerini açabilmeleri, anlatabilmeleri, bunlar tabii profesyonelliklerle alakalı bir şey. Sorulan sorulara düzgün cevap verebilmek, karşıdaki kişinin açılabilmesi.
Hı hı. Hı hı.
Bazen yalnızca konuşmalarla biliyorsunuz çok zor olabiliyor. Birkaç görüşme, birkaç seans sürebiliyor. Fakat kartları ortaya çıkardığımda kartların içerisinde birazcık e, sanat terapisi de var. Bu yüzden hani ben e, bunun ikisini bir arada kullanmayı seviyorum. Sanat terapisi de kişinin çünkü ciddi anlamda kendini dışa vurması.
Hı hı. Hı hı.
Bir bakıyorum tetikleyicisini çok kolaylıkla keşfedebiliyor kişi.
Evet. Çünkü dürtüsel olarak da gelebilir. İçten gelen bir şeydir aslında o. O da gördüğünde bir kalbi, bir çiçeği, belki ilk sevgilisi ona karanfil vermiştir. Belki oradaki gördüğü karanfil ona ilk sevgilisini, o ilk aşkı belki anımsatıyordur. Belki çok sevdiği, işte küçükken kullandığı bir oyuncağı mesela görmüştür kartta ve o onu bir şekilde pozitif şekilde tetikliyordur. Bunlar çok değerli şeyler gerçekten. O çözülme açısından çok değerli ve hani, Aslında hiçbir zararı da olmayan şeyler e, bakıldığında.
Kesinlikle.
O yüzden çok güzel çözülebiliyorlar.
Aslında tabii şimdi böyle söyleyince görsel olarak hemen e, aklına insanın geçmiş geliyor tabii ki. E, ufacık bir çikolata bile sizi bazen bir noktadan bir noktaya düşünce anlamında götürebiliyor.
<chuckles> Çok doğru.
Bununla beraber konumuzu dönersek biz dışa vurumlarda kişinin aslında içinde tuttuğu, kendini tetikleyen, sürekli karnını böyle kelebeklendiren ama bir türlü dışarı çıkaramadığı, çünkü bazen birçok insan titirli ailelerden geliyor ve ailesinin yaptığı, ona empoze ettiği işi takip etmek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Misal olarak bunlar geliyor bize bu kişiler.
Doğru. Aslında potansiyelini aslında bir tık ya bastırıyor ya unutuyor ya ortaya çıkarmaktan korkuyor. E, çünkü destek göremeyeceğini belki düşünüyor.
Yani.
Orada tabii kişinin yaşayışı, e, sosyokültürel hali, aile yapısı, bunların hepsi de aslında birer e, bir neden olabiliyor o kişi için.
Ki kesin, kesinlikle. Mesela ben çöpten adam e, çizebiliyorum. Çöpten <laughs> adamları boyuyorum ama bu ben de müzik çok seviyorum mesela. Ama biliyorum ki sen de çok güzel resim yapıyorsun. E, yani çizimin çok güzel. Herkesin bir şekilde bir şeylere yatkınlığı var ve bu yatkınlıklar bu dışa vurumlar esnasında tetikleyici olarak keşfedildiği zaman kişilerin mutluluğuna bir adım daha yaklaşmalarına sebep olabiliyor.
Çünkü potansiyelini aslında onlara tekrar fark ettirip e, aslında o tarafa doğru eğilip kendi gücünü ele almasını aslında e, burada yüreklendiriyoruz e, bakıldığı zaman.
Evet.
O belki bastırdığı, unuttuğu taraflarda aslında kendini gerçekleştirebilecek enstrümanlar olduğunu belki o kişi e, fark ediyor ve onunla mutlu oluyor. Belki de o kelebekler bunların da bir sonucu olabilir.
Kesinlikle. Mesela şöyle bir şeyle karşılaşıyorsundur mutlaka. Hocam ben çok güzel resim yapardım. Neden bıraktım ben bu çizim yapmayı? Şu anda şaşırıyorum. Nasıl yani? Ben çok güzel yapardım diyen e, daha farklı da olabilir. Örnekleme verdik. Bu müzik de olabilir. Şimdi mesela bir danışanım müzik yapmayı çok sevdiğini hatırlayınca artık şey yapıyor. Hocam mesela bir hafta sonra geldiğinde duşta diyor bağıra bağıra şarkılarımı söyledim artık. Herkes, bütün ev beni dinliyor. Bu e, gerçekten çok güzel bir özgürlük.
Evet.
Mahalle baskısıyla bastırdığımız potansiyelimiz, motivasyonumuz, performanslarımız bir şekilde tetikleyici olarak hayatımıza geri dönüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi hocam tetikleyicilerden bahsederken diyelim ki Bir sınava girecek öğrenci.
Hı hı.
Çocuk sınava girmekten artık çekinir hale geliyor ve o kitapları görmek bile istemiyor. Sonuç itibariyle hepimiz üniversite sınavlarına girdik. Hepimiz bu kademe kademe bu aşamalardan geçtik ve her dönem kendine göre zor sınavlar var.
Doğru.
Sizin böyle bir tetikleyiciniz var mı diye kişisel bir soru sorabilir miyim?
<chuckles> Eee, tabii ki.
<laughs>
Eee, şöyle ki, eee, tabii ki bu sınavlar, eee, bizim akademik kariyerimizde, bir meslek kazanımımızda, eee, kendimizi aslında geliştirmemizde, eee, çok da güzel aslında aynı şekilde enstrümanlar oluyor. Ama bunlara ailelerin verdiği isimler veya işte o baskı hissedilen işte çocukların, eee, bunları anlamlandırması bir tık, eee, negatif olabiliyor. Eee, mesela ben de aynı şekilde, eee, bir haberde L G S sınavına rast geldiğimde, o ismi gördüğümde mesela, e, vay hala bu hani, e, sınavlar duruyormuş, e, hiç de hani hatırlamak istemiyorum şeklinde. Çünkü annemin bana öğrettiği, annemin o sınavı çok önemsediği fikri aslında bana yerleşmiş.
Hı hı.
E, belki de, e, e, bu aslında özünde diyelim, e, çok değerli bir şey. E, çünkü neden? E, o aslında senin bir geçiş biletin. Ama, e, çocukları, e, bu sınava motive ederken onlara her şekilde, e, başarsa başarmasa bile yanlarında hissettirmelerini, e, tavsiye ediyorum ailelere. Yani yaklaşımları, e, çok iki uçlu olmak yerine, e, sen bu sınavı, e, yapsan da yapmasan da, e, hani istediğin yere yerleşebilecek potansiyelin sende var diyerek aslında onu pozitif bir şekilde, e, aslında tetiklemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı.
E, çünkü çoğu, e, ailenin, e, çocuklarda bıraktığı aslında bu, e, negatif tetiklenme, e, bir sınav adı yani. Üç tane, e, bir <chuckles> harften bahsediyoruz aslında.
<laughs>
E, ama bu işte çocuklarda ne yazık ki negatif şekilde sirayet edebiliyor. Ama sınavlara girmesek de belki de, e, şu şekilde bu, e, bilgelikle konuşamıyor olacağız. Yani aslında her, her şeyi, her bir sınavı, e, her bir, e, nasıl diyelim onu, dönüm noktasını, e, çocuklara çok güzel bir şekilde aslında kodlamak gerekiyor. Güzel taraflarından kodlamak gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Şimdi ben burada izninle şöyle söylüyorum, öğrenci koçluğu geldiği zaman bu hayatın sonu değil.
Evet.
Aslında hayatın başlangıcı da değil. Ama bununla birlikte e, mahalle baskısı dediğimiz şey, etraftan gelen birçok baskı, çocukların illa böyle bir yarışın içerisinde olması, sistemin getirdiği bir tetikleme bu. Burada annelere ve babalara gerçekten ciddi anlamda çok iş düşüyor. Öğretmenlere özellikle çocukları hafifletebilmek gerekiyor.
Çok doğru.
Biraz onlarda ileriki hayatlarında bir boşluk olmasın, kendi özgüvenleri, kendi kişilikleri tam otursun diye.
Hı hı. Hı hı.
Evet, bu, bu dünyanın sonu değil, zayıf da getirebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şöyle bir gerçek var aslında, velilere kendi karnelerini verdiğimiz zaman ne kadar sinirleniyorlar değil mi? Bu kadar zayıf mı olur? Ondan zayıf almışsın, bundan zayıf almışsın, bu şöyle. E, yani bu bir deney aslında, yapıyor insanlar bunu. E, baba ya da anne, bu senin karnen dediğinde nasıl yani canım bu yanlış bu karne diyebiliyoruz aslında.
Doğru.
Ama şu anda kendi olduğumuz durum, kişisel anlamda, işsel anlamda, sosyal anlamda istediğimiz yerdeyiz hepimiz.
Evet. Kesinlikle.
Bu bir şekilde, bu zaten çalışmalarla, kişiler uyandıklarında olabilecek şeyler. Yani bir bakıyorsun mesela, şimdi birçok arkadaşım var benim, örneklemeler yine vereceğim. Tıp doktoru olmuş, bunun yanında müzik çalmak istiyor.
Çok güzel.
Enstrümanlar çalmak istiyor. Ee, şu davul tabii, davul, davul çalıp hani kendini rahatlatmak isteyenler var.
Ya, evet. <chuckles>
Sanatla, yani ben biliyorum ki hastanesinin duvarlarını kendi çizdiği fotoğraflarla, resimlerle, kendi çektikleri fotoğraflarla bir şekilde donatan bir sürü doktor ve hekim arkadaşım var.
Resimlerle.
Burada bunun onların tetikleyicisi olmasına izin vermemek aslında velilerin elinde olan bir şey.
Çok doğru. Bir de velilerin çocuklara yüklediği ben olamadım, sen ol büyük misyonu, onlara göre olan bu büyük, büyük misyon aslında çocuklara fark ettirmeden de e, çok ağır gelebilir. E, çünkü o çocuk aslında kendini gerçekleştirmek için e, var olmuş. E, tabii anne babasının da misyonu o üstüne yüklenince çocuk kendine mi e, hani yarasın, aileye mi yarasın şeklinde böyle hani ikiye bölünebiliyor. E, o da gerçekten onların üstüne. Çünkü yani aslında bakıldığında onlar birer çocuk bakıldığında. E, oyun oynamak isteyebilir, bir hobi yapmak isteyebilir, belki tenisi çok güzel oynuyordur. E, bunları aslında hep beraber yapmaları daha çok teşvik edilmeli. Çünkü biz yetişkiniz, evet bir özgürlüğümüz var. Belki çocuklar yönlendirmeye bir, bir tık daha müsait olabiliyorlar.
E, fakat çocuklara e, dolu dolu yaşamayı da öğretmek gerekiyor. Evet, e, dersini yapabilirsin e, ama bir hobin var, hobini de devam ettirebilirsin. E, tek taraflı bir tek ders, işte bir tek hobi e, veya m, tek bir e, enstrüman verip onlara hani bunu yapman gerektiği söylenilmemeli. Onu çeşitli şekilde hepsini bir arada aslında yürütebilmeyi de biraz öğretmeli.
Kesinlikle katılıyorum. Bazen e, aileler kendi yapamadıkları hayatı çocuklarında yaşamak istiyorlar. E, bu e, kesinlikle gördüğümüz ve deneyimlediğimiz bir şey. Bununla beraber ailelere hani bunu bu şekilde yapmanız ne kadar doğru diye hatırlattığımızda bir an duruyorlar. Çünkü şöyle de bir durum var hocam. Tetikleyiciler bizimle birlikte geldiği için anne ya da baba her ne kadar istemese de annesinin ona davranışını beğenmeyip, tasvip etmeyip senin gibi bir anne ya da senin gibi bir baba olmayacağım dediği zamanda bile tak diye o tetikleyici çıkıyor ve annesiymiş gibi çocuğuyla konuşabiliyor.
Hı hı.
Şimdi benim aile koçluğu ve aile danışmanlığında özellikle rica ettiğim bir şey var. Sınava girecek, eğer o çocuk sınav senesi ise çocuğun sınavdan başka bir hayatı olamıyor. Evet, bunu sistem getiriyor. Bunun farkındayız. Bu sistemle birlikte gelişen bir şey. Bununla beraber bütün hayat duruyor.
Hı hı.
Evde anne, baba ve çocuklar için o yıl, o dönem bütün hayat duruyor ve çocuk sadece sınava hazırlanıyor. Şimdi burada bu ne kadar doğru kısmına geldiğimizde bu çocuk ilerleyen hayatında yalnızca tek bir sınava girmeyecek. Her zaman bir sınavı olacak. Burada bir iş yaparken burada bir başka arkadaşı, iş arkadaşı onu zorbalayabilecek.
Evet.
Çünkü zorbalık illaki ilkokulda, ortaokulda olabilen bir şey değil. Hepimizin yaşadığı bir şey bu ve biz meslek hayatlarımızda bu zorbalıkları yaşayacağız.
Hı hı.
Ya da işe gidecek ama bu tarafta sevgilisi yemek yemek isteyecek. Yemeğe çıkmak isteyecek.
İkilemli.
Bu tarafta Allah istemediğimiz bir şey ama örnekleme yapıyoruz diye söylüyorum. Annesi ya da babası hasta olacak, hastaneye gitmek isteyecek. Bu çocuk hayatta tek bir şeye odaklanmayacak.
Evet, kesinlikle.
Şimdi buradaki anne ya da babanın kendi yaşadıkları tetikleyiciyi çocuğa yaşatmamak için hayatı stabil hale getirmeleri ne kadar doğru bunu bilemiyorum.
Tam olarak bahsettiğimiz şey de aslında bu. Eee, bunları aslında adlandırırken, eee, sınav üstünden gittiğimiz için sınav söyledik.
Evet.
Eee, ama bunlar hayatın akışında zaten olabilecek şeyler. Bunlardan kaçmak yerine veya tek tip davranmak yerine aslında bunları nasıl düzenleyebiliriz hayatımızı? Eee, nasıl bunu, ımm, daha iyi bir şekilde gerçekleştirebiliriz? Eee, veya ikilemde kaldığımızda nasıl bununla başa çıkabiliriz'i daha çok, ııı, öğrenmek gerekiyor ki, eee, bu da bana kalırsa çocuklu yaşlarda öğrenilen bazı şemalarla beraber yetişkinliğe de sirayet ediyor, eee, şeklinde düşünüyorum. Eee, o yüzden bir hayat aslında bir sınav diye böyle genelleme yapmayacağım.
Evet.
Fakat <chuckles> yapmış oldum ama yapmak istemedim, yapmak istemezdim.
<laughs>
Eee, aslında bir bütüncül yaklaşmak gerekiyor hayata.
Evet.
Eee, o hayata bizim koyduğumuz isimlerden öte bir şekilde, eee, yaklaşırsak eğer, yani evet o bir sınav ama o ikilemi veya hayatımızı, günümüzü bir şekilde doldururken, eee, orada, eee, seçimlerimizi ne kadar, eee, bize yarar veya topluma yarar veya o kişileri de hani, eee, yararlı olabilecek, kendimize de yararlı olabilecek şekilde nasıl gerçekleştirebiliriz'i bir tık daha, eee, ciddiye almak gerekiyor bence.
Evet.
Tek tip yaşamaktan daha çok.
Çok güzel tüyolar bunlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ufak ufak e, ilham veren tetikleyicilere de dokunmak istiyorum. Mesela ilham veren tetikleyicilerde kitap yazarken ya da bir şiir yazarken ilhamım gelmedi deriz, değil mi? Dur, ilham perilerim geldi.
Yes.
Hemen bir bir böyle karalayayım ya da işte kitabımı yazıyorum, ilham perilerim geldi. Bunlar da tabii ki o ilham perisi de aslında tetikleyici. O şiir yazan kişi için ya da kitap yazan kişi için kendini alıp bir başka noktaya götürmesinde çok etkili tetikleyiciler bunlar. Bunun için ne söyleyebiliriz?
Eee, bunun için, eee, şimdi ilham, eee, genelde hani sanatçılar daha çok kullanır bunu ama aslında bizim de sade insanlar olarak, eee, hayatta ilham verici, eee, doğaya baktığımızda mesela doğanın işleyişi bile, o ahengi bile, eee, bize bir yansımadır. Aslında oradan bile alacağımız çok güzel şeyler var. Bunun illa hani çok güzel bir, eee, sanat eseri görmekle veya hani çok güzel bir manzarayla değil, eee, etrafımızda bile o işleyişi görüp aslında hayatımıza yansıtırsak, oradaki o inceyi alabilirsek bile aslında, eee, bu çok büyük bir ilham kaynağı olabilir bir insan için. Bir işi yaparken bile, eee, doğa mesela acele etmez.
Evet.
Eee, bazen, eee, işte hani akışta yapılır bazı şeyler şeklinde veya rüzgar evet çok hızlı eser.
Hı.
Bazen de belki, eee, hız katmamız gerekir hayatımıza, eee, gibi bu şekilde küçük nüansları aslında yakalayabilmek çevremizde, hani çok böyle bir, eee, bilemedim işte Buzullara veya işte Everest'e çıkmak bence çok da tabii ki yapılabilir. Böyle bir isteği, böyle bir arzusu, böyle bir şeyi varsa insanın içerisinde bunları da yapabilir.
Yani.
İlham gelmesini istiyorsa eğer. E, ama orada görebilmek e, birazcık daha önemli. E, Everest'te görebildiğini eğer ki günlük hayatında da kendi çevresinde de görebiliyorsa e, o işte çok değerli bir şey. Aslında ilhamla görebilmek e, ben, bence beraber çalışılabilir.
Anladım. Yani diyorsunuz ki o anı fark edebilmek, olduğunuz anın içerisindeki ufacık nüansı, ufacık noktayı fark edip görebilmek bizi tetikleyici bir ilham olarak hayatımıza dahil olabilir diyorsunuz.
Alabiliriz.
Buradan bunu anlıyorum. Peki çok güzel bir konuşmaydı. Bunun için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten ben de çok keyif aldım hocam.
Yani çok keyif verici ve çok aydınlatıcı bir konuşmaydı. Teşekkür ederim katıl, katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.